Gelir geçer mesafeler, uzak yakın ne fark eder, kalbim seninle atar, sensizler veda.
Arabanı sür soğuk aralıkta, buz gibi sev beni yokuş aşağı. İzi kalır lastiklerin asfaltta, kalamadım onlar gibi bir tarafta. Yüzeyine pul gibi yeni yaşlar.
Olmaz mı drama, bu standart, hep standart, hep standart. Mutsuz son. En çok ben sevsem, ben yansam, ölsem gibi Orfeo. She said she don't want drama, too much.
Neydi o hal? Gözlerimin altı mosmor olmuş, bütün benzim solmuş. Hayır, hiçbir erkek benim güzelliğimden önemli olamaz.
Bebeğime. Söyle bana yine neredesin? Bu gece kimin evindesin? Duymak istiyorum sesini. Aç telefonu son bir defa. Söyle bana.
Bunu sana demiştim, külüme kül ekledin, yanacak yer yok. Yok, beni bulabilirsen.
Sapla sapla hesaplasam da bir aptala denk geldim. Üzgünüm ama renk verdim. Seni sevmiyorum yine de eğlen.
Niyetim yoktu sana bakmaya, mecalim yoktu aşık olmaya. Hem biraz mahcup hem çapkın bariz, bakma sen öyle, vermezdim taviz.
Klick, klack, du blir raderad. Achi ute, helt maskerad. CCTVn är aktiverad, helt ren ändå.
Me? Obsessed with me? Yes. Yes, I am.
Untouchable, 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 untouchable.
Bıdı bıdı sözler üstümde gözler. Bu kıza kafayı taktım ben resmen. Ocakta közler, önde dansözler. Masada planlar her sektörden. Aman dayım bana darılmayın. Bugün yengenleyim, yarın yanındayım. İşler rayında ben mayındayım gibi çekersem ayağımı darılmayın. İmparatoriçe tatlım traliçe. Mekana girdim kaptım kraliçe. Tonla fikir var aklımda delice. Yapıyorum hepsini almıyorum poliçe.
Bu şehirde bulamazsın seven biri. Seni ben gibi, ben gibi, ben gibi, ben gibi, ben gibi, ben gibi. Bu şehirde bulamazsın seven biri.
Everywhere I go, I keep a picture in my wallet like yeah. Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.
Maskarayı nasıl sürüyorum? Uzun zamandır bana bunu soruyorsunuz. Ben de size dedim ki bir video çekeyim, göstereyim nasıl yapıyorum. Çok kolay yapıyorum. Kirpik kıvırıcım ve maskaram. İlk olarak kirpik kıvırıcısıyla kirpiklerimizi kıvırıyoruz. Hangi maskarayı kullandığınızın pek bir önemi yok. Benim maskaram biraz mahvolmuş çok fazla kullandığım için. Maybelline'in bu maskarasını kullanarak yapacağım. Maskaramızı ilk olarak normal bir şekilde sürüyoruz. Bu arada bunun adı maskara arkadaşlar. Buna lütfen rimel demeyin ya. Maskara bu. Üstünde maskara yazıyor. Rimel ne? Maskarayı çıkardığımızda şu şekilde ucunu şöyle silmeden ucunda bir topaklanma var. Görüyor musunuz? Bir maskara yoğunluğu oluşuyor. O maskara yoğunluğu aslında bizim işimize yarayacak burada. Şu şekilde uçtaki maskara ile kirpiklerimizi birleştiriyoruz. Alt kirpiğime de denemek istiyorum. Diğer gözüme ve alt kirpiklerime de yapıp hemen geliyorum. Geldim. Diğer kirpiklerime de yaptım ve alt kirpiklerime de yaptım. Alt kirpiklerde de çok güzel duruyor. Ama ben beyaz kalem sayesinde bu kadar güzel durduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum ama çok güzel oldu bence. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hadi neler aldığıma geçelim. Bence poşetimizle başlayabiliriz. İlk parçalarımız bu şekilde. Bunları matchlemiyorum bu arada. Bunları ben ayrı ayrı kullanacağım. Sadece şu an üstümde görmenizi istediğim için deniyorum. Gayet okey bence. Diğer ürünlerimiz bu şekilde. Bayıldım. Şöyle açılıyor, kapanıyor. Böyle. Böyle. <laughs> Mini etek aşığı o kız. Ben. Mini etek dedin mi ben de akan sular duruyor. Hop. Tişörtler. Ben böyle tişörtlere bayılıyorum ya. Wow. Bu arada diğer poşet bitti. Ben ikinci poşete geçtim. Bitti. <laughs> Budur. Etek budur, anladınız mı? Aşırı rahat. Böyle bir ceket var elimizde. Şöyle, şöyle. Botların güzelliği şaka mı? Takım bu şekilde durdu. Bayağı iyi. Ablamdan çaldım ben bu takımı. Bu takım artık benim. Nay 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 nay. Son olarak çorapları göstermek istiyorum. Böyle yünlü tatlı bir çorap aldım. Arkasında kurdeleleri var böyle. Kurdele aşığı bir insanım kesinlikle. Çok tatlı. Benim bir sürü beyaz yarım çorabım var. Bilmiyorum bir tek bende mi oluyor bu ama babet çorap giyemiyorum. Yarım çorap giymek zorundaymış gibi hissediyorum. Bir tane gri çorabımız var. Aa, bunda da ne güzel oldu. Bunun deseni şöyle kalpli. Kurdelesi de var.